Merhaba arkadaşlar, Hobi Masası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dikiş teknikleri göstereceğim arkadaşlar. Daha önceki videomda bu şekilde makine dikişi nasıl yapılır onu göstermiştim. Şimdi şu şekilde düz dikiş göstereceğim. Bunu teyellemede de kullanabilirsiniz. Biraz daha sık diktiğinizde iki kumaşı birbirine de dikebilirsiniz ama hani makine dikişi kadar sağlam bir dikiş olmaz. Ama yine de işinizi görebilir. E, yapımı da makine dikişine göre daha basittir. E, şimdi onu göstereceğim size. Öncelikle bu şekilde ipimizi iğnemize geçirdik ve düğümümüzü yaptık arkasına. Düğümü de şu şekilde parmağımıza dolayıp halkadan geçirerek sıkıştırarak yapıyoruz. Yeni başlayan arkadaşlar bu şekilde yapamazsanız parmağımıza böyle dolayıp halkanın içinden çevirip geçirirseniz şöyle yine bir düğüm oluşturmuş olursunuz. Bu şekilde sıkıştırıp düğümünüzü yapmış olursunuz. Şöyle bir tane daha geçireyim ben. Evet, şimdi hemen dikişimize geçelim. Aynı kumaşımdan devam ediyorum ben. Makine dikişinin yanından şimdi düz dikişi yapacağım. Kumaşı ikiye katladım ve alttan iğnemi geçiriyorum. Ve bir alta bir üste hiç çıkarmamıza gerek yok iğnemizi arkadaşlar. Direkt birazcık bu çıkan ipimizin ilerisinden batıyoruz. Tamamen çıkarmıyorum iğneyi arka taraftan. Böyle biraz ucunu çıkartıp tekrar ön kısma dönüş yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi burada böyle iğnemizi çekiyoruz. Bu şekilde dikişimiz oluşmuş oluyor. Biraz daha sık yapayım ben. Seyrek yapıyorum görünsün diye ama bu şekilde dikişimiz. Sürekli iğneyi çıkarmanıza da gerek yok. Bu şöyle de yapabilirsiniz. Burada şimdi biraz çıkardım ucunu. Şöyle netleşsin. Sonra tekrar hemen dönüp giriş yapıyoruz. Tekrar arkadan çıkartıyoruz. Tekrar önden çıkartıyoruz. Bu şekilde daha hızlı bir dikiş yapmış olursunuz. Düz gitmek için sabunla çizebilirsiniz diktiğiniz kumaşı.
Mesafeleri aynı tutmaya çalışırsanız aralıklarını düzgün bir dikiş elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde arkaya geçip dikişimizi bitiriyoruz. Yani bu çok basit bir dikiş. Kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum. Burada düğüm yapmak için kumaştan bir parça alıyoruz. Şöyle iğnemizin üzerine çıkartıp burada oluşan halkadan bu şekilde geçiriyoruz. Bir tane daha yapıyoruz. Sağlam olması için düğümümüzü bu şekilde yapabiliriz. Ya da yine bir parça kumaştan alıp bu ipimizi iki kez şöyle iğnemize dolarsak böyle de sağlam bir sıkıştırdığımız zaman şöyle sağlam bir düğüm oluşturmuş oluruz. Evet arkadaşlar, düz dikişimiz bu şekilde. Şimdi e, kumaşımızın üzerine parça nasıl yerleştirebiliriz, bu şekilde dikişi göstereceğim. Öncesinde dikişimizin sağlamlığını da göstermek adına şöyle bir göstereyim size. Dikişimiz bu şekilde. Düz dikişimiz. Hani makine dikişi kadar ıı, sık değil ama yine de iş görür. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen e, kumaşın üzerine bu parçayı bu şekilde nasıl dikiyorum onu göstereceğim. Yine düğümümü attım. Arkadan yarısını yapmıştım zaten. Oradan hemen girişimi yapıyorum. Kumaşın biraz ilerisinden buradan çıktım. Burayı iki kat iple yapmıştım belirgin olsun diye. Elimdeki tek kat arkadaşlar. Şimdi hemen burada karşısından diğer kumaşımıza giriş yapıyorum ve keçemizden çıkıyorum. Yani böyle çapraz duracak iğne. Bu ipimizin biraz ilerisinden çıkmış oluyorum. Hemen karşısından diğer kumaşımıza batıyorum. İğne arkadan çıkış yapıyor ve tekrar dönüyorum ön tarafa. Bu ipimin olduğu kısımdan biraz ilerisinden çıkartıyorum iğnemi.
Yine beyaz kumaşıma battım ve turuncu keçeden çıkardım arkadaşlar. Hafif çapraz duruyor. Önceki ipimin yanından aynı boşlukları vererek dikişimizi yapıyoruz. Buradan girip bu taraftan çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, parçayı da buraya bu şekilde dikmiş oluyoruz. Keçeden yapılan şeylerde bu şekilde süslemelerde sıkça kullanılan bir dikiş arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Ee, şimdi yine keçelerde çoğunlukla kullanılan bu kenar dikişini göstereceğim. Onu da şu şekilde şöyle göstereceğim size. Şu keçeyi şöyle iki kat yapıyoruz. Çünkü içini genelde bir dolgu malzemesiyle, silikonla ya da elyafla falan dolduracağımız için bu ikisini birbirine birleştirmeyi göstermiş olacağım, yani bu şekilde. Şimdi ona geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ipliğimi hazırladım ve bu şekilde keçemizi ikiye katladım ve yine arkadan, pardon arkadan değil, bunun arasından, düğümümüz gözükmesin çünkü, arasından girip düğüm içeride kalacak şekilde dikişimize başlıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde buradan giriş yapıyorum ve şurada oluşan halkadan iğnemi geçiriyorum. Burada birleştirmiş oldum. Şimdi yine arkadan geçirdim iğnemi. Bu şekilde iğnemin üzerinden doladım ve yukarıda birleştirdim. Başlangıç noktası çok sıkıştırmazsanız daha düzgün durur. Şimdi yine arkadan iğnemi geçiriyorum. Aralıklarını aynı yapmaya özen gösterirsek daha düzgün bir dikiş olur. Bu ipimi iğnemin üzerinden doladım ve bu şekilde geçirdim.
Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde oluşan halkadan geçiriyoruz. Şöyle. Yani dolamayla uğraşmış olmuyorsunuz iğnenin üzerine. Oluşan halkadan direkt çekiyorsunuz. Arkadan geçtik. Buradaki ipimizin içinden bu şekilde geçiriyoruz. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle daha kolay oluyor tabii ki. Size kalmış nasıl yapmak isteyeceğiniz. Ya da dediğim gibi arkadaşlar şöyle aynı noktaya batayım ben. İğnenin üzerine dolayıp yaptığımızı tekrar göstereyim. Şöyle önden batırıyor, batıyoruz burada iğneyi. Buradaki ipimizi elimize alıp iğnemizin üzerinden geçiriyoruz. Ve bu şekilde sıkıştırıyoruz. Önden batıyoruz iğnemizi. Buradaki ipimizi iğnemizin üzerine dolayıp bir tur sonra çekiyoruz. Yani yine bir halkadan geçmiş oluyor. Ben en çok bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Üst kısmı daha e, sıkı duruyor. Öyle diyebilirim yani. Bu şekilde buradan batıp arkadan çıkartıyoruz iğneyi. İğnemizin üzerinden bir tur bu şekilde geçiriyoruz. Önden arkaya doğru doladık ve sıkıştırdık. Evet arkadaşlar, e, düğümümüzü de zaten ilerleyen videolarda keçeden yaptığımız şeylerde göreceksiniz. Hemen bu dibine batıp arasından çıkartıp düğümü burada yaparsak bu iç kısımda, şurada arada düğümümüzde yaptığımız objede görünmemiş olacak. Daha iyi olacak arkadaşlar. Bu şekilde sıkıştırıp ipimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, benim göstereceğim e, dikiş teknikleri şimdilik bunlar. E, yani benim en çok kullandığım dikiş bunlar elde. Makinesi olmayan arkadaşlar da bu şekilde dikebilirler benim yaptığım gibi. E, umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.